Dişi. Dişi. Vallahi bazısından hiçbir şey anlamıyorum ama ilk kez bakıyorum zaten. Bu tekrar bakarız. Bazısı küçük zaten. Ama mesela bu ona göre daha net. Bu erkek eşit. Şöyle göstereyim. Eşit. Erkek. Dişi.
Dişi. Dişi ama düşürdük. Hangisiydi göremedim. Bu da dişi. Dişi sayısı önemli. En azından yüzde elli yüzde altmış çıkarsa güzel iş olur. Ben bu balıkları altmış tane aldım. on beş yirmi tanesini henüz ufakken sattım. Akvaryumda hacim olarak sıkıntı oluşturmasın diye. Şimdi bunu tam emin olamadım. Erkek gibi de duruyor, dişi gibi de duruyor. Eşit mi? Şöyle bakarsan dişi. Ama çıplak gözle baktığımda eşit gibi sanki. Yok ya, ben bunu dişi diye atayım. Erkek çıkarsa da kısmet. Şöyle göstereyim. Allah Allah. Dişi diyorum ya. Dişi. Bu net bir şekilde dişi. Bu dişi ise dişilerin hepsi böyle olacaksa zaten az önce attığım erkek. Neyse, bu da dişi. Tekrar zaten bir kontrol ederim ben onları. Bir kere yumurta alsalar zaten çok daha net belli oluyor da. Bakın dişi. Az önceki gibi bu da. Erkek sanırım ya bunlar. Eşit erkek.
Şimdi flash'ta şöyle bir şey var. Sanki ventler biraz daha çıplak göze göre büyük görülüyor gibi. Ben şöyle telefondan, kameradan değil de çıplak gözle baktığım zaman eşit. Ama ışığı vurdurursam birazcık daha vent daha belirgin görünüyor. Büyük gibi görünüyor. Bunu erkek diyorum. Yani illa yanıldığımda olacaktır zaten. Onu da artık akvaryum içindeyken ayırt ederiz. Bu erkek. Siz de bakın şöyle. Eşit. O yüzden erkek. Eşit mi büyük mü ona bakıyoruz. Eşit dediklerim erkek. Ventler büyük dediklerim dişi. Kaç balık kaldı? beş balık kaldı zaten bakacağımız. Bu dişi. Gel bak. Çok fazla da oksijensiz bekletmek istemiyorum dışarıda. Acaba bu ne? Çek bakayım şunu. Erkek. Sen de gel bakayım. Erkek oranımız daha fazla çıktı. Bu çok iyi bir şey değil. Erkek. Bunun böyle olma sebebi iki üç ağız yavru vardı burada. altmış taneydi. Bu altmış tanenin ben henüz küçükken daha bantları açmadan bir on beş yirmi tanesini sattım. Arasında dişiler fazla gitmiş olabilir.
Hı hı. Anladım. Evet.